Merhaba arkadaşlar. on iki Ekim iki bin yirmi Pazartesi Bursa birinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayakta dört numara Son Emir kazanabilir. Alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar veya misli oynayanlar Son Emir'i tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar yedi, üç, ikiyi ilave edebilir. İkinci ayakta sekiz numara Cihan'ın Gülü alternatif tekimizdir. Ekonomik ve misli oynayanlar tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar altı, beş, üç, ikiyi ilave edebilir. Üçüncü ayakta iki numara Nakış alternatif tekimizdir. Ekonomik ve misli oyunlar iki numara Nakış'ı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar dört, bir, üçü ilave edebilir. Dördüncü ayakta sekiz numara Oğlum Serkan Akın Sözen'le tek olur. Dördüncü ayakta sekiz numara Oğlum Serkan tekimizdir. Beşinci ayak yedi, bir, dört, üç, beş. Son ayak beş, dört, altı, bir şeklindedir. Bursa birinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.